Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Esra'nın yumuşak minderini hazırlıyorum.
Sesin duyulmuyor ama.
Gördüğünüz gibi. Bir göster bakalım minderini. Ondan kralı yok yani. Görüyor musunuz?
Kahve içtik. Şimdi yola çıkacağız.
Merhaba millet. Yine Magoebaskloof virajlarına geldik. Bugün güzel videolar çektik. Güzel gezdik. Eğlendik ve eve doğru gidiyoruz. Çok güzel virajlar. Özellikle çıkışları acayip keyifli. Böyle güzel bir tatil günümüzü değerlendirmiş olduk. Bugün yorduk. Canavarı bugün biraz yorduk. Kara şimşek. Ama gayet güzel. Bizi mutlu etti. Nasılsınız Esra Hanım?
Çok iyiyim. Piknik yapıyorum.
Kahvemiz var. Muzumuz var. Avokadomuz var. Ve çikolatamız var.
Tuzlu çikolata.
Tuzlu çikolata. Gurme bir tattır arkadaşlar. Yani bilemiyorum.
Çok güzel virajlar var. Mehmet virajların tadını doya doya yaşadı.
Evet. Bugün bu virajları bayağı bir eskittik diyebilirim yani.